Evet. Şimdi <clears throat> biz diyelim ki artık hani Trump artık yemin törenine gider gitmez. Onları takip edeceğiz. Hocam Biden'la ilgili biraz sizin de ilgi alanınız ve akademik alanınıza girmek istiyorum. Biden iyi bir Hristiyan, iyi bir Katolik. Seçimlerde de bunun altını defalarca çizdi. Hatta Trump'la da tartışmaları oldu. Sen Tanrı tanımıyorsun diye o bu büyük bir çaresizce bir açıklama dedi. Üç tane çocuğu Yahudilerle evlenmiş. Yahudi cemaatinin de zaten %70'ine yakın oy aldı.
Hı hı.
Şimdi bunlar normalde konuşulur muydu bilmiyorum. Ama Trump, Biden'ın bu kadar iyi bir Hristiyan olması, sağlık yani sağlam bir Hristiyan olması, Katolik olması, evlatlarının Yahudilerle evlilik yapmış olması, Orta Doğu politikaları Türkiye, dünya açısından bir şey ifade eder mi?
Etmeyeceğini şöyle görüyoruz. Yani eğer Orta Doğu politikalarının Amerikan iç seçimlerinin dinamiğine bir etkisi olsaydı Trump'a yarardı Yahudi oyları. Trump Yahudiliğin en büyük hülyasını yerine getirdi.
Evet, Salon, İsrail'de tabii Kudüs'ü başkent yaptı.
Şu an itibariyle. Kudüs'ü başkent yaptı ve şu anda İsrail yönetimindeki en büyük kaygılar neler? Seçim sonrası açıklamaları görüyoruz. Birincisi Trump'ı çok istediler İsrail yönetimi, değil mi?
Evet.
İstedi Trump'ı. Umarız Biden Trump'ın çizgisini sürdürür dediler. Dolayısıyla hani orada yaşanan bir şeyin bu tarafa nasıl bir etkisi olacak sorusu aslında birbirinden çok bağımsız seçim dinamiği anlamında. Dolayısıyla Biden da şunu yapacak değildir. Efendim bana Yahudiler şu şekilde teveccüh ettiler. 3 tane kızım da zaten Yahudi damada, ya oğlumun da Yahudi hanımı var, gelinler de Yahudi. Gel ben bu İsrail namına İran'ı ezeyim. Yok böyle bir şey yani. Siyaset çok rasyonel bir şey. Bununla birlikte gördüğümüz ve bildiğimiz şey şudur. Ben arada sırada yaramazlık yaparım. Kusura bakmayın. Ben buradan bir geçiş taksimiyle iç siyasete de bağlarım yani. Şimdi bizim kadim yarılmalarımız vardır biliyorsunuz.
Lütfen buyurun.
Bizde hiç değişmeyen paradigma yarılma üzerinden toplumsal gerçeği ve siyaseti şekillendirmedir. Tanzimat'tan beridir. Batılılaşmacılar yahut lokalciler şeyimiz vardı. Bu Menderes zamanında bile ta kendisini gösterdi. 60'ların sonuyla birlikte artık bir yükselen sol var Türkiye'de. Sağ sola döndü bu iş. Akabinde efendim Maraş Çorum'u devreye soktular. Alevi Sünni çok yükseldi. 90'larla birlikte PKK 92-93 çok azdı malum. Türk-Kürt ama bir yandan Gazi olayları Alevi Sünni, bir yandan 28 Şubat Dindar Laik.
Mesela çıkarttılar. Evet.
Değil mi? Kadim yarılmalarımız.
Tabii.
Türkiye'deki Yarılma şu anda en azından lokal olmaktan çıktı. Dünyadaki geniş yarılmanın bir parçası olan bir yarılmaya evirdik biz bu işi.
Biraz onu açar mısınız?
Nedir? Tabii küreselci misin, yerelci yahut ulusalcı yahut millici misin?
Şimdi buna mı evrildi?
Evet. Şu anda Türkiye'deki iki kutuplu siyaset aslında bunun tam olarak ortaya konmuş halidir.
O zaman siz şunu söylüyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ya da işte bu taraftaki işte HDP'de dahil olmak üzere onlar küreselciler. AK Parti, MHP ulusalcılar mı oldu? Öyle mi anlıyorum?
Yorumu siz yaptınız, ben
<laughs> Şimdi iki kutu. <laughs>
rolleri çizmiştim, siz içine oturttunuz ama madem siz yaptınız ben bir hanımefendi itiraz etmeyeceğim efendim.
Siz de biraz açar mısınız lütfen?
Böyle.
Böyle mi?
Böyle. Yani şimdi Biden ve Trump'ın aslında geliş şekillerine dönüp baktığınızda şimdi Cumhuriyetçiler geleneksel olarak aslında dindar tiplerdir. Demokratlar değildir. Yani demokratlar Hristiyanlığın genel kodlarıyla kavgalı adamlardır.
Şimdi orada da şeyler değişti.
Zaten değişmedi, değişmedi. Bakın o bir imaj.
Değişmedi mi?
O bir imaj. Yani küreselciler Türkiye'de de öyle. Dikkat ederseniz son yerel seçimlere, şimdi isim verip müşahhaslaştırmayın ama lokal adamı oynadılar ve küreselci kaldılar. Eskiden mutlak küreselcilerdi. Çünkü bir şey fark ettiler ki küreselciliğin imajı çok kötü. Çok kötü bir imaj. Yani küreselciliğin imajı bizde başka bir sömürü olarak çıktı.
Bize sömürü olarak, yani benim karşılığım küreselcilik <coughs> demek, benim karşılığımda sömürge aklıma geliyor yani.
Tabii.
Başka bir şey gelmiyor.
Bir de şöyle bir şey, küreselcilik <clears throat> dediğiniz şey güçlü devletlerin kendi lokalini küresel hale getirme sürecine dönüştü. Yani biz küreselci denince şöyle bir şey anlamıştık ve bize bunu söylemişlerdi. Efendim bütün insanlar oturacak Çin'den, Maçin'den, Japonya'dan, Eritre'den diyecekler ki hepimizin kullanacağı değerleri reyle belirleyelim. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok yani. Fransız çıkıyor diyor ki bak ben zaten diyor kültürü yaratan adamım, ben yüce Fransızım bir de. Benim bu değerimi diyor bütün dünya kullansın. Siz hal böyle olunca söylenebilecek şey şudur. Küreselleşme dediğiniz şey aslında bir küreselleşme değil, büyük boyutta bir lokalleşmedir. Şimdi kendi şeyinden vazgeçecek olan adam geçiyor. Ben geçmem. İsteyen geçsin.
Peki lokalleşmek kulağa çok kötü gelmiyor o durumda ama yani küreselleşmenin karşılığında o zaman kötü bir şey olarak anlatıyorsunuz.
Çok, evet. Evet, bir başka adama dönüşüyorsun çünkü.
Yani dünyayı entegre olarak algılamamak lazım mıydı?
Hayır, hiç öyle bir şey değil canım. O çok masum bir şey. Yani bizi kandırdıkları saçma sapan bir şey. Şimdi dönüp baktığımızda Türkiye siyasetindeki yarılma da budur diyoruz ya. Mesela Millet İttifakı dediğiniz şeyi, iç siyasete girebiliyor muyum?
Lütfen girin.
Ha, Millet İttifakı dediğiniz şeyi anlamlandıramıyor dışarıdan bakanlar.
<laughs>
Lan diyor bu ne biçim şey diyor. Kaba bir bak, kavanoz bir tane. Hani bu üstü kurdeleli eski anne kavanozları.
Kaldırıyorsun, içine bir bakıyorsun, CHP'yi alıyorsun diyor. Laik Kemalist, ulusalcı olduğunu söyleyen. Yanına diyor İyi Parti'yi alıyorsun diyor. Seküler milliyetçi yahut çoğu zaman ırkçı kodlarıyla. Öyle.
Öyle mi görüyorsunuz? Irkçı mı İyi Parti?
Öyle davranıyorlar.
Hı.
Türk milliyetçiliğinin kodlarında ırkçılık yoktur. Hele Alparslan Türkeş sonrası hiç yoktur.
Hı. MHP öyle değil diyorsunuz. İyi Parti değil diyorsunuz.
MHP hiç öyle değil canım. MHP'de ırkçılıkla alakalı bir şey göremiyorsunuz.
Peki. Ama İyi Parti ırkçı dediniz.
Kendisini ayrıştırmak için radikalleşiyor bazen. O oraya vardırıyor.
Ama ırkçı olsa Millet İttifakı'nın içinde olabilir mi? CHP'nin HDP'li ilişkilerinden dolayı.
İşte tam olarak oraya geliyoruz. O kavanozda ne işleri var? <laughs> Sonra bir çıkarıyorsunuz efendim, bizim HDP çıkıyor oradan. Biz yokuz diyorlar aslında. Biz sadece İYİ Parti, CHP'yiz diyorlar da. Yani zekamızla da dalga geçmesinler. <laughs> Var görüyoruz yani. Yani seçimler sonrası yaptıkları kavga ortada. Kadın çıktı dedi ki sayemizde oturuyorsunuz o belediye koltuklarınızda, haddinizi bilin. Ağzını açıp da ne biçim konuşuyorsun sen diyemedi adam. Belediye başkanı diyemez. Neyse efendim, oradan yeri geldiğinde Saadet Partisi falan da çıkıyor. Yani bu nereden, hangi hat üzerinden ve FETÖ'nün bir aleni desteği var.
Hı.
Nereden oluyor bu diye dönüp baktığımızda valla bunların hepsi aynı. Bunlar aynı küreselci.
Ortak özellikleri küreselci olmaları mı?
Tabii tabii aynı küreselci hat üzerinden aynı şey. Yani İyi Parti'ye hükmeden bir zamanın o NATO'cu kodları. Yani oradan gelen şeyler çok tevarüs etti oraya. İsim isim vermeyelim şimdi yani, ben herkesin izzetini, onurunu o anlamda gözetmeyi öngörürüm de. Bununla birlikte HDP'nin bir o PYD Amerikancı Johnny'lik üzerinden o şeye dahil olduğunu, sözde kim sorsa Marksist devrimci falan. CHP'nin ise 14. kat üzerinden efendim dahil olduğunu, parti binasının 14.
Hı. Telefon konuşmaları, görüşmeler diyorsunuz.
katı üzerinden evet dahil olduğunu, FETÖ'nün zaten bunun göbeğinde olduğunu görüyorsunuz. Şimdi Biden'ın da tekabül ettiği yer burası. Bu sebeple bunlar, Biden gelse de iyi olsa da şimdi dünden bir şey bir...
Yani Biden'ın seçimlerinden önce Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hedef aldığı sözleri vardı.
Tabii.
Biz indireceğiz dedi yani. Seçimle indireceğiz dedi. Bunu çok net bir ifade kullandı. İçeride de muhalefet destek verdi. Aslında destek vermediler. Bir nevi tepki gösteren kişiler de oldu CHP'nin içerisinde. Ama şimdi ne oldu? Biden geldi. Yani ne yapacak? Türkiye'nin iç işlerine nasıl karışacak? Hangi yolla karışacak? Nasıl karışacak? Ne bekliyorsunuz?
CHP onurlu ve namuslu adamları çok bir partidir. Elbette itiraz edecekler. Hiç şüphem yok. Etmeleri gerekir. Nasıl yapacaklar? Şöyle yapacaklar. Şimdi Kemal Bey'in söylediği şey var ya.
Çok ağrıma gitti ya, ben hiç bu kadarını beklemiyordum dün değil evvelki gün. Sayın Biden'a diyor tebrik ederiz. Umarız Türkiye'deki demokratikleşme hareketlerini destekler. Valla benim zoruma gider.
Evet.
Ben bir Türk'üm, Türk evladıyım yani. Kızıl sakal falan çok çaktırmam dışarıda da Türk oğlu Türk'üm yani.
Evet, pek çok benzemiyorsunuz derler değil mi size?
<laughs> Evet maalesef.
Yabancı bir havanız var.
Daha Türk'e benzemeyi isterdim yani, mefahirimdir çünkü. Ama bununla birlikte ağrıma gider benim. Hamiyeti milliyeme dokunur. Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ne oluyor ya? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Bir ülkenin demokrasisine
Demokratikleşme. Bak ben sana anlatayım demokratikleşme dediğin şey. Bu adam çıktı bundan bir sene evvel Orta Doğu'nun demokratik devletleri diye Birleşik Arap Emirlikleri'ni ve Suudi Arabistan'ı gösterdi. Yani bir gazeteciyi cayır cayır testereyle kesip asitte eriten adam demokrasi.
kestiler, yaktılar.
Bak böyle bir demokrasi istiyorsan hani başta söyledik ki demokrasi sürekli yeniden tanımlanan bir şey. Talebin böyle bir şeyse merak etme, memlekette testere çok.
Allah muhafaza.
Allah muhafaza ama şimdi Allah muhafaza, eğer buna demokrasi diyorsan bu demokrasi değil. Demek ki burada demokrasinin şu andaki tanımı küresel oyunun bir parçası olma, bir etiket. Yani şeye takılma, şuraya bir rozet takılır ya, aa bizim çocuk dersiniz. Selman gibi bir eli kanlı zalime, testereli zalime, Zayed gibi bir uluslararası mesuliyetsiz bir, affedersiniz, psikopat adam.
Evet, evet.
Her yerde parayla adam öldürtüyor. Demokrat diyorsan bu şu demektir. Bu adamlar bizim sistemin adamları. Bak rozet, sen diyorsan ki Türkiye'de de bizde birilerine bu rozeti tak. Vallahi kusura bakma Kemal Bey, partine yakıştıramam. Yani bir başka parti kurunuz, altı oku da Muharrem Bey'e falan devrediniz gidiniz yani.
Muharrem İnce'yi mi tutuyorsunuz?
Tutmuyorum, bana ne, ikisi de yani, ikisi de bir kol kola girsinler gitsinler. Ben sadece bir adamım hayatım boyunca. Ama bildiğim şey şudur: Muharrem İnce CHP içerisindeki bu yarılmada küreselciliğe tekabül etmez.
Ulusalcı kanatı destekliyor. Yani ulusalcı kanal tarafını.
Oraya tekabül eder, o anlamıyla ona terk et diyorum. Yoksa bana ne, ben CHP'ye...
Yani muhalefet şunu bir kendisine, ya hazır da Amerikan Başkanı Biden da bizim Cumhurbaşkanı'nı istemiyordu. Hazır Macron da istemiyor. İşte biz de bunları kullanalım. Ne güzel bak, dünya devi, emperyal ülke, işte büyük ülke. Hazır da Biden istemiyorken bizim de seçimler yaklaşıyor. Biz de bu desteği alırız Amerika Birleşik Devletleri'nden gibi bir,
Ne zaman yaklaşıyor ya? 2023 değil mi bu memleketin seçimi?
yani yaklaşıyor derken 2 sene var tabii.
Zaten 5 sene bu yani.
Zaten onların da seçim, evet tabii 3 sene.
3 sene.
Zaten Biden'ın ortası olacak.
Tabii 3 sene zaten. 5 sene yani yaklaşıyor dedi.
<laughs> Doğru. Yani çok, o zaman destek almanın da bir anlamı yok.
5 sene de yaklaş.
Hayır, olayın legal kısmı var mı ya?
Yok. Yok şu.
Yok mu?
Hayır, tam olarak şu. Biden, Macron Adı neydi gideni ya? Trump gitti.
Trump.
Biden geldi. Yeni bir şey. Çünkü Trump çok radikal bir kırılmadır Amerikan tarihinde.
Evet.
Talepleri itibariyle radikaldir yani. Ortaya koydu uluslararası örgütlere arka dönme falan. Valla değişik bir adam yani.
Trump.
Bununla tabii. Şimdi Biden döndü, diyor ki ben yeniden kodlarıma döneceğim. Dolayısıyla bir takım şeyler yeniden rekonstrükte edilecek ya. Türkiye'de de bir takım adamların efendim o değil aslında benim diye parmak kaldırmalarına şahit olacağız tabii ki. Bu parmak kaldırmalardan biridir bu. Ben de bu yüzden dönüp <laughs> diyorum ki yani Kemal Bey yaşınız 70'i geçti. Yani Allah aşkına yani. Yok, size yakışmaz yani. O parmağı siz kaldırmayın beyefendi. Kaldıran bulunur. Yani bir büyüğümden duyduğum bir laf. Her kasabada diyor bir sayyadı bir insaf bulunur. O siz olmayın oğlum demiş. Yani insafsız bir kasap her kasabada bulunur.
Yani ana muhalefetten olmasın diyorsunuz yani en azından.
Ana muhalefetten olmasın bir, ikincisi sinni kemale ermişsiniz yani. Yarın bir gün ila nihaya kalmayacaksınız o partinin başında Kemal Bey. Bir genç bir adam bunu bir hırsla yaparsa ben anlarım bunu, derim ki şehvetine yenildi, tutkusuna yaptı. Yani sizin niye yaptığınızı anlamıyorum. Bak, onurlu bir muhalefetle anti Erdoğancılık yap, tebrik edelim. Ama burada Biden'a parmak kaldırıp o değil ben efendim beni sınıf mümessili yapın diyorsan bu kötü bir şey.
Yakışmaz diyorsunuz.
Sıkıntı burada, evet.
Peki.